Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, milyonların dört gözle beklediği asgari ücreti 22.104 TL olarak açıkladı. Peki vatandaşlar yeni asgari ücret tutarı hakkında ne düşünüyor?
Ne düşünelim? Devlet haklı yapmış. Geçinilecek bir şart yok. Ortamı görüyorlar. Ev kiralarına %60 artırma veriyor. Asgari ücrete %30 veriyor. Eğer uygunsa uygun diyelim. Bu asgari ücreti onlara verelim. Geçinebilirlerse geçinsinler. Yapacak bir şey yok.
Yeterli mi sizce? Beklentinizi karşıladı mı?
Yeterli değil. Evvela ekonomiyi düzeltsinler, ondan sonra kendileri bir maaşlarını düşürsünler, milletvekili sayılarını düşürsünler. Bu ülkeyi düzlüğe çıkarmak için uğraşsınlar yani. Yani yapacak bir şey yok. Orada rahatına bakıyorlar. 4 kere de bir asgari ücret açıklayamıyorlarsa bu zaten belliydi. 22 lira yapacakları zaten belliydi. Bunu birincide niye açıklamıyorlar? O pastaların parasını benim cebimden niye ödüyorlar? Yazıktır bu ülkenin milli kaynaklarına, yazıktır yani. Öncelikle şu ülkeden bir göçmenlerin gitmesi gerekir. Biz rahat edeceksek, Türk milliyetçisiysek, Türkiye'de Türklerden ve Kürtlerden başka kimse yaşamamalı. Bedavaya onlara bakıyorsun. 100 milyar dolar harcadım diyorsun ağzını kovaltarak. Şimdi de kalkıyorsun bu ülkede diyorsun ki gitmesinler, başımızın üstünde yeri var. Ne yapı katkıları bize? Gitmesinler. Katkıları ne ülkeye? Bence acilen gitmeleri gerekiyor. Hayırlısı olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Kalkıp da bizim asgari ücreti 30 bin lira yapma şansımız da yok. Her şey ellerinde. Tek adam. Yapacak bir şey yok.
İdeal değil bence. Bu şartlarda geçinilmesi çok zor. Daha bir yetkililerin el koyup daha yükseklere çıkması lazım. Hatta buradan yetkililere sesleniyorum. Kendilerine o maaş verilirse, geçinebilirseler helal olsun diyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Beklentiniz neydi? Beklentinizi karşıladı mı?
30 bin. 30 bin. 30 bin olması gerekiyor. İdeal şartlarda, şu anki şartlarda zaten ev kirası olmuş 20 bin lira. Faturalar var. Ondan sonra bir ailenin çocuğu varsa yeme, içme, giyme, bütün masraflarını da sayarsak gerçekten yetmiyor. Ayın sonunu insanlar idare edemiyor. Buna yetkililerin bir dur demesi gerekiyor artık. Ama Allah devletimize de zevali vermesin.
Vallahi çok ucuz bir şey yani. Bu pahalılığa baksanıza. Yani her şey ateş pahası. Şu anda domates alacağım. 40 liradan aşağı domates yok. 70 lira patlıcan. Yetmez yani. Şu anda cebimde 10 lira para var. Buraya bırakıp gideceğim şimdi. Ay başını nasıl getireceğiz?
İnşallah Allah hakkımızda hayırlısını versin. Yapacak bir şey yok. Kendileri sarayda yiyip içiyorlar. Bize geldi mi 15 gündür asgari ücret açıklayacaklardı. 25 lira falan umuyorduk biz ama çok kötü oldu şu durumda. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ne mi düşünüyorum? Çocuk parası. Ben çocuğa bile ondan fazla veriyorum şimdi. Yetiyor mu sizce? Bir çorba kaç para, bir sigara kaç para? Size yetiyor mu? Kimi kandırıyorlar?
O kepaz oldu millet. Asgari ücretin 28 bin lira mesela 30 bin lira derken az. Kira olsa olmaz. Ev damla kirası. Mesela bizim karşıya halk ekmek gelmiyor. Belediye telefon açtık, halk ekmeğe getirmedi daha bizim karşıya. Onu bir derseniz iyi olur.
Koklayacaklar, yemeyecekler, koklayacaklar. <laughs> O kadar söyleyeceğim o yani.
Teşekkür ederiz.
Ben bunun yapacağını biliyor musun millete? Hiç vermeyecek. Günde kaç bir dilim ekmek yersin onu verecek bu. Dedelerimizin adım adım topladığı yerleri gavura 5 kuruşa satıyor. Bundan millete hayır gelmez. Kalksa görseler eskiler bundan boynu koparlar. Tamam mı? Benim dedem vatana 11 yıl hizmet etmiş. Orla gavurda kaldı şimdi. Kızılay maden suyunu filan Katar'a sattı. Satılır mı Kızılay? Dünyaya şey okuyan yer. Fabrikaları sattı. Senin deden, baban ekiyor pancarını filan. Neymiş? 10 ton alırım. Fazla geldi mi ne alma. Millet şimdi şeyde evveli bol ekiyorlardı da birbirine destek oluyorlardı da 5 kuruş atıyor, o da devlete kalıyordun. Şimdi bitti milletin işi, gençliğin işi bitti. Aile yuvalarının yıkılması da bu sebeptir. Neden? Cebinde olursa. Atın cebinde olursa sana veriyor. Olmazsa ne verecek kızım? Daha gelmeden kaç yıl kız zamı? Bir yumurta kaç para edin? 25-50 kuruş. Kaç paraya çıktı? 150 liraya, 155'e, 160 liraya çıktı. İki tane çocuğun biri liseye, biri üniversiteye gidiyorsa sana soruyorum ben, okutabilecek misin onu? Gurbette. Okutamazsın kızım.
Emekli olduğumuz için asgari ücretliye çok az olmuş ya. Yani en azından bir 27-28 olsaydı pazar ihtiyacını, şey ihtiyacını karşılardı. Tayyip Baba'dan biraz daha destek bekliyoruz yani.
Çok yetersiz tabii ki. Yani herkes için çok yetersiz diyeceğim, başka bir şey yok.
Beklentiniz neydi? Beklentinizi karşıladı mı?
Yani beklenti tabii ki çok yüksek. Yani şu ekonomik şartlara göre yani işte karnabahar 50 liraysa hiçbir şey normal değil Türkiye'de. Kiralar 10 binin üstünde 20 bin liraysa, asgari ücret 22 bin liraysa hiçbir şey normal değil Türkiye'de. Üzgünüz, yapacak bir şey yok.
Çok güzel. Harca harca bitmez. Teşekkür ederiz.
Beklentiniz neydi? Karşıladı mı?
Geçti bile. Beklentimiz 27 geçti yani.
Harca harca bitmez. Harca harca bitmez. Teşekkür ederiz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya bu milleti bir şey demiyorum ben de şurada az bak kötü şey çıkacak. İyi günler.
Asgari ücretle. Bu asgari ücretle hayatta yeter mi bu para? Ev kiraları olmuş 20 bin lira. Asgari ücret 12 bin lira. Adamla dalga mı geçiyorlar ya? Adam mı seçiyorlar yoksa? Ki adamlarına göre parayı veriyorlar. Kendilerine gelince lüp, vatandaşa gelince küp. Olmaz böyle şey. Teşekkür ederim. Başarı diliyorum. Allah herkese yardım etsin yani. Allah'tan karkış yok. Bir de kargış olsa yakıt fiyatları aldı başını gidecek. Ne olacak bizim halimiz? Emekli adam ne olacak? Seyyanen 8 bin lira herkese çalışana verdi. Emekliye niye vermedi? Emeklinin ne günahı var? Teşekkür ederim kızım. Hayırlı işler diliyorum.
İyi düşünüyorum. Ne düşünüyorum başka?
Yeterli mi sizce?
Yetersiz de ne yaptın? Devleti oraya.
Hiçbir şey almamışken 1000 liramız gitti. Hiçbir şey almamışken ne olacak? Yeter mi? Ben emekliyim. Orada bir şey yok. Bilmiyorum da zor milletin işi.
Beklentiniz kaçtı, karşıladı mı?
Ya ben en az 27 bekliyordum. Asgari ücreti yani. Normalde bir asgari şey, emekliye de bir 20 bekliyordum ya. Ne olacağını bilmiyoruz tabii. Ama hayırlısı olsun her şey.
Çok ucuz, düşük ya. Düşük. Yetersiz yani. Yetersiz. Yetmez.
Beklentiniz kaçtı, karşıladı mı?
24-25.
Vallahi yavrum asgari ücretli çalışanım yok. Eşim de emekli, geçinmeye çalışıyoruz. Hayat şartlarında ne yapabiliriz elimizde olduğu kadar.
Bir beklentiniz var mıydı, karşıladı mı?
Ya da emekli belli olmadı herhalde. Asgari ücretli çalışanım olmadığı için bir bu konuda bir fikir yürütemiyorum şu anda. Kendimize bir faydası olmadığı için asgari ücreti, eşim de emekli olduğu için yani yapacak bir şey yok. Bekliyoruz bakalım. Emekliler inşallah ihtiyacımız karşılanır. Yani 12,5 lirayla 12 lirayla pazarda ne kadar göre bir marul 40 lira 50 lira yani. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun.
Yetersiz. Bir gün o asgari ücretine kendileri geçinsin. Durumu görüyorum. Pazarda görüyorum şu 200 lira. Nasıl geçinecek bu asgari ücret? Kiralar olmuş 10-15 lira. 15 lira verip de geriye ne kalıyor? Nasıl geçinecek? İyi günler.
Çok az diyorum abla. 30 lira olması lazımdı. Yani şu hayat şartlara baksana.
Yetmez mi?
Şu kaç para biliyor musun? 50 lira. Şu 50 lira. En kötü şey yani limon. Yetmez tabii, yeter mi? Kirala 15 lira olmuş. Benim doğalgaz geldi 2 milyon lira. Hiçbir şey yakmadım. 30 da yakıyorum böyle battaniye inandırıyorum. E nasıl olacak abla, adam evi kirası, çoluğu çocuğu okuyorsa bu adam o parayla geçinebilir mi? Hangi kanal abla?
Afyon Postası.
Afyon Postası mı? Ha, iyi sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Vallahi ne düşünüyorsun ya? Durumlar belli yani.
Yeterli mi sizce?
Yetersiz bence ya.
Beklentiniz kaçtı? Ne kadar olmalıydı?
30 lira olabilirdi yani. Çünkü hayat bağlı yani şartlar.
22.104 TL olarak belirlendi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla biz emekliyiz. Asgari ücretten pek şeyimiz yok ama çok düşük. Yani en az 30 bin olması gerekiyordu. 22 bin liradan kim geçirecek? Geçinmek zor. Gerçekten çok zor. Oldu.
Beklenti kaçtı? Karşıladı mı mesela beklenti?
Yok ya, mümkün değil. Yani 22 bin liranın ev kiraları belli, hayat pahalılığı belli. Her şey ortada yani, bu nasıl karşılayacak? 22 bin lira neyi karşılar ki yani? Hani pazar dolaşıyoruz. Her şey ateş pahası. Karşılaması mümkün değil yani. Hemen göz boyama, başka bir şey yok ya. Bundan kim doyacak, kim geçinecek? Allah yardımcılar olsun.
Ücret 22.104 TL olarak açıklandı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi 22.400 lira çok düşük. Yani her şey bu kadar pahalılıkken efendim ben hükümeti de karalamıyorum. Fakat emekliler ve işçilere çok düşük maaş veriliyor.
Beklenti kaçtı? Karşıladı mı?
Vallahi işçilerin en az 25 lira olması lazım. En az. Biz de emekliler için 20 lira bekliyoruz ama maalesef.
Vatandaşların çoğunluğu yeni asgari ücret tutarının beklentilerini karşılamadığını ve bu parayla geçinemeyeceklerini söyledi. Takdiri kamuoyuna bırakıyoruz.